Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bel fıtığı olan kişiler spor yaparken nasıl bir yol izlemeli, bundan bahsedeceğim. Ancak videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Eğer bel fıtığınız varsa bu dünyanın sonu değil. İdmanlarınıza her şekilde devam edebilirsiniz. Halterci, powerlifter, crossfitter veya bodybuilder olabilirsiniz. Bel fıtığınız varsa bile squat, clean, snatch veya deadlift yapabilirsiniz. Bu videoda öncelikle bel fıtığının anatomisinden, hip hinge ve nefes kontrolünden, core bölgesinden ve en son squat ve deadlift gibi atletik beceri gerektiren hareketlerin alternatiflerinden bahsedeceğim. Ayrıca bel fıtığı bulunan kişilerin nasıl daha güvenli şekilde antrenman yapabileceğine ve güvenli şekilde spor yapabilmek için neler yapabileceğimize bakacağız. Öncelikle bel fıtığının nasıl oluştuğuna bakalım. Şekilde görüldüğü üzere omurların arasında nükleus denilen jelatinimsi bir yapı bulunur. Bu yapı arkaya doğru fıtıklaşırsa buna bel fıtığı denir. Peki bu neden ve nasıl olur? Omurga kompresyonla beraber bükülürse omurların arasındaki jelatinimsi yapı olan nükleus fıtıklaşma yapar. Burada görebiliyorsunuz. Eğer sadece kompresyon varsa, örneğin omzunuzda yüz kilo varsa bile bu yüz kiloluk yükün oluşturduğu basınç bütün diske dağılır. Bir de bu şekilde bakın. Eğer omurga bükülmezse görüldüğü üzere fıtıklaşma da olmuyor. Ancak omurgada fleksiyon varken bu yüz kilo fıtıklaşma yapar. Çoğu insanda fıtık ağrı yapar. Bazı kişilerde ise ağrıya rastlanmayabiliyor. Genelde yüzde üçlük kısımda ağrı olmadığı için fıtık olduğunun farkında bile değil. M R çektirirseniz belki siz de yüzde üçlük kısımda olabilirsiniz. Peki ama neden bazı kişilerde ağrı oluşmaz? Bunun bir sebebi fıtığın kendi kendine iyileşmesidir. Yani her zaman ağrılı bir fıtık beklemiyoruz. Ancak bel fıtığı oluştuğu zaman ağrı olmasa bile stabilite azalacaktır. Başka bir modelden devam edelim. Şimdi buradaki L üç, buradaki L beş, ortadaki ise fıtıklı disk olan L dört olsun. Eğer yukarıdan bastıracak olursam yük önceki gibi bütün diske eşit şekilde dağılmayacaktır. Yükün bir kısmı daha arkada bulunan faset ekleme binecektir. Burada faset eklemi görmektesiniz. Stabilite azalırsa mikro hareketler oluşur. Diskteki mikro hareketler kırmızı şekilde gösterilen faset ekleme zarar verecektir. Diskteki ağrı bitmişse bile problem hala disktedir. Bu da bütün omurganın hareketini etkileyecektir. Bu durumda diskteki stabilizasyonu hem arttırmalı hem de bu durumu engelleyici şekilde hareket etmeliyiz. Squat, deadlift veya presler sırasında omurganın bükülmesini engellemeliyiz ve omurga stabilitesini arttırmalıyız. Öğrenmemiz gereken ilk şey hip hinge ve nefes kontrolü. Squat ya da deadlift yaparken ilk hareket her zaman kalçadan başlamalı. Kalçadan başlamadığı zaman hareketin paterni bozulur. Eğilirken kalça arkaya, göğüs hafif öne gitmeli. Bence hip hinge'i öğrenmenin en kolay yolu bantlı hip hinge. Bandın kalçada oluşturduğu direnç kalçanızı arkaya doğru itmenizi sağlayacaktır. Yeterli pratikle hip hinge'i öğrenmek zor değil. Ancak hiçbir şekilde hip hinge yapamıyorsanız ya da squat yaparken kalçanız içe dönüyorsa, yani butt wink durumu oluşuyorsa bu durumda yapmanız gereken iki şey var. Birincisi hamstring germe ve gevşetme. Öncelikle gevşetme ile başlayalım. Bunun için bir foam roller'a ihtiyacımız var. Foam roller'ınız yoksa bir P V C silindir veya cam su şişesi de işinizi görür. Foam roller'ı arka bacağınıza yerleştirin. Bir bacağı diğerinin üstüne atın ve yavaş şekilde gidip gelin. Bu hareketi her iki bacağınıza iki dakika şeklinde uygulayın.
Daha sonra hamstring germeye geçiyoruz. Germeyi bir bench sehpasında ya da kanepenin kenarında yapabilirsiniz. Dizinizi ve belinizi bükmeden ayak parmaklarınıza ulaşmaya çalışın. otuz saniyeden fazla germe yapmayın. Çünkü uzun süreli germeler antrenman performansını düşürebilir. Antrenmandan sonra uzun süreli germe yapılabilir. Toplamda her iki bacağı üç set otuz saniye şeklinde uygulayın. Ayak bileği esnekliğiniz kısıtlıysa squat sırasında kalça içe dönebilir ve bel omurları bükülebilir. Ayak bileğinizin yeterli esneklikte olup olmadığını kontrol etmek için bir testimiz var. Testimizi duvar kenarında yapıyoruz. Elinizi şu şekilde yapıp duvarla ayak baş parmağı arasında mesafe alın. Dizinizi duvara doğru itin. Diz duvara değerse esnekliğiniz yeterli demektir. Eğer değmezse esnekliğiniz yetersiz demektir. Ve bunun için ayak bileğini esnetmeye ihtiyacımız var. Ayak bileğini esnetmek için bench sehpasına ayağınızı koyup alttan tutarak dizinizi aşağı doğru bastırın. otuz saniye tuttuktan sonra gevşeyin ve bunu üç defa tekrarlayın. Squat, deadlift, clean veya press yaparken omurga ve core stabilitesi için doğru nefes şart. Ağır çalışırken nefes tutmak gerekiyor ki bir iç basınç oluşturabilelim. Nefesi alırken karnımıza çekmeliyiz. Karna çektiğimiz nefes bir iç basınç oluşturur. Daha sonra karnımızı da sıkarak bu basıncı dengelemeliyiz. Fakat herkes karna çekmeyi bilmiyor. Nefesi göğsünüze çekerseniz kafa içi basıncınız yükselir ve başınız dönebilir. Doğru tekniği öğrenmek için kullandığınız eli karna, diğer eli göğsünüze yerleştirin. Nefesi karnınıza çekip karnınızı şişirin ve elinizin yükseldiğini hissedin. Göğsünüz sabit kalmalı ve yükselmemeli. Karnınızı şişirebildiğiniz kadar şişirin ve en şiş olduğu konumda beş saniye bekleyin. Bunu her gün yirmi defa yapın. Yapmamız gereken bir diğer şey core kaslarını güçlendirmek. Arkadaşlar, kaslar kasıldığında kuvvet ve sıkılık oluşturur. Stabilite için önemli olan kasın oluşturduğu sıkılıktır. Omurgayı yük taşıması için sertleşmesi gereken esnek bir çubuk olarak düşünün. Ayrıca core bölgesi vücudun merkezidir ve vücudun merkezden uzak olan bölgelerinin hareketini sürdürebilmesi için core bölgesinin stabil olması gerekir. Omurga antrenman sırasında stabiliteyi sürdüremezse bel fıtığı ağrınız yoksa bile faset eklem zarar görebilir. Doktor Stuart McGill'in bunun için önerdiği üç tane egzersiz var. Bunlar curl up, side plank ve bird dog. Bu egzersizler izometrik odaklı ve izometrik egzersizlerin stabilite için daha avantajlı olduğu biliniyor. Ayrıca bel fıtığı için birebir egzersizler. Curl up ile başlayalım. Bu hareket mekiğe benzemekle beraber mekikte olduğu gibi omurgaya yük bindirmez. Mekik hareketi bel fıtığında ağrıyı artırabilir. Şimdi egzersizin nasıl yapıldığına bakalım. Bir bacağınızı kendinize doğru çekin. Diğerini bükmeyin. Bel çukurunuzu hafif şekilde arttırıp elinizi bel çukuruna yerleştirin. Daha sonra başınızı kaldırıp on saniye boyunca bekleyin. beş tekrarlı ve üç set şeklinde yapın. Set aralarında otuz saniye dinlenebilirsiniz. İkinci egzersizimiz yan plank. Yan plank omurgaya minimum stres yükleyip core kaslarının yan tarafındaki kasları güzel şekilde çalıştırır. Bacaklarınızı bükün ve dirseğinizden destek alarak kalçanızı kaldırın. on saniye bekledikten sonra başlangıç pozisyona dönün. Her iki tarafı beş tekrarlı üçer set şeklinde uygulayın. Hareketi daha da zorlaştırmak için dizinizi kaldırın.
Üçüncü egzersizimiz Bird Dog. Bu egzersizde amaç kol ve bacaklar hareketliyken core bölgesini stabil tutmaktır. Bu yüzden Bird Dog egzersizini günlük yaşamda ve ağırlık çalışırkenki core bölgesinin stabilite gereksinimlerini karşılar. İlk adımda omurganız nötralde kalacak şekilde emekleme pozisyonuna gelin. Bel kısmında herhangi bir hareket olmasına izin vermeden sol kol ve sağ bacağınızı kaldırın. Bu noktada bel kavisi artmamalı. Eğer bel kavisinin arttığını düşünüyorsanız ayağınızla geriye doğru tekme attığınızı düşünün. on saniye boyunca bu pozisyonda bekleyin ve başladığınız pozisyona dönün. Sonrasında sağ kol ve sol bacağı kaldırın. Her iki tarafı on tekrarlı ve on saniye çalıştırmak yeterli. Arkadaşlar, amacınız sadece kas geliştirmek ve squat, deadlift gibi atletik beceri gerektiren egzersizleri yapmak istemiyorsanız squat için leg curl ve leg extension, deadlift için hip thrust, barbell row yerine makine row, overhead press yerine ise otururken dumbbell press yapabilirsiniz. Bu egzersizler daha az core stabilitesi gerektirdiği için daha az riskli sayılabilir. Ancak unutmayın ki düzgün formda yüz kilo squat yapabilme beceriniz varsa günlük yaşamda bel fıtığının etkilerini en az şekilde hissedersiniz. Sonuç olarak bel fıtığınız varsa bütün egzersizleri uygulayabilirsiniz. Ancak normal kişilere göre hareket formuna daha çok dikkat etmeniz, daha fazla stabilite ve mobilite çalışmanız ve formunuzu bozacak kadar ağır çalışmamanız gerekiyor.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmında sorabilirsiniz. Sizden ricam kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.